Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde güzellikler ülkesinin hemen yanı başında bir ülke varmış. Mutluluklar ülkesiymiş.
<laughs> Çok mutluyuz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Bu ülkenin kral ve kraliçesinin çocukları olmazmış.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Masalın sonunda Doğancan bana yine evlenme teklif edecek.
Hayır.
<laughs> Evet.
Niye?
Masalı biliyor çünkü.
Evet. Evet edeceksin Doğancan.
Herhalde öyle olacak. Masalı biliyor.
Evet edeceksin.
Ay bana haber geldi, benim şu an gitmem gerekiyor.
<laughs> Doğancan bana 9.
Yok yok yok.
mu 10. kez mi evlenme teklif ediyor.
Baya baya etti yani.
Bayağı arttı yani. Neyse evlenelim artık yani.
Ona karşılık da bir kere özür aldın. Bir kere özür dilendi.
Onda evet.
Bunların çocukları olmuyor kralla kraliçenin. Kralla kraliçe.
Senden ötürü. <laughs>
Hayır ya, sen ne biçim kadınsın, bana bir çocuk veremedin ya.
Ay, Şemsettin! Hamileyim.
Doğru söyle lan, sütçüden mi? Vallahi seni parçalarım kadın. Kimden bu çocuk?
Senden.
Ha tamam o zaman.
Tamam. Salak. <laughs>
Günler günleri kovalamış. Kralla kraliçe bir kız çocukları olunca mutlu günün şerefine bir ziyafet vermişler.
La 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 la.
Hoş geldiniz, bir kızımız oldu.
Efendim çok güzel bir kızımız oldu. Hepiniz hoş geldiniz.
Bana benziyor çünkü kızlar güzelliğini anneden alırlar. <laughs> Değil mi?
Tabii tek başına değerlendirdiğiniz zaman o da bir kendince güzelliğe sahip. Evet. Buyurun Okan Bey.
Bu ziyafet için ülkenin dört bir yanından konuklar hediyeler getirmişler.
Aman efendim ne gerek vardı.
Ay ne? Aa, olur mu? Olur mu?
Gerçekten gerçekten
Çok güzel tatlı bir
Bir dakika,
çok sağ olun.
kızınız.
vermiyorlar şu anda hediyeyi ya.
Var ama vermeyeceğiz. <laughs> Hediyemizi vermeyeceğiz ama yani.
Anladım.
Bizde kalsın.
Bebek için getirdikleri hediyeleri vermek için konuklar gongların çalmasını bekleyecekler.
Hediyeleriniz için çok teşekkür ediyorum ama gongların çalmasını bekleyelim. Bizim de adetimiz bu.
Ay rezalet yani.
Lütfen gongla beraber aynı anda 3 deyince koşarak buraya atıyorsunuz hediyeleri, okey?
Güzellikler perisi hemen öne çıkmış. Mutluluk, güzellik, şirinlik veriyorum demiş.
Ben bir dakika. <laughs> Ben merhaba. Ben ona mutluluk, şirinlik, güzellik veriyorum.
Ah çok tatlısınız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tam o sırada kalabalığın içinde bir uğultu duyulmuş, kötülükler perisi öne çıkmış.
Sağ olun. Sağ olun.
Benim niye davetiyem yok?
Benim niye davetiyem yok?
Ve buna rağmen geldin mi sen? Buna rağmen bütün arsızlığını konuşturup sen geldin mi buraya?
Size bu hatayı söylemek için geldim.
Hayır.
Benim niye davetiyem yok?
Kral
Belki ben de güzel şeyler söyleyecektim. Bu saatten sonra az söylerim güzel. Al bunu al. Al.
Bunu söylemek için mi geldin buraya?
Bunu söylemek için geldim.
Şimdi gidebilirsin.
Gitmiyorum. Daha gör.
Kral ve kraliçe.
Daha gör. Daha ne?
Kral ve kraliçe ne söyleyeceklerini şaşırıyorlar tabii.
Ama olur mu yani?
Yani şimdi biz yolda gelmedi mi?
Biz organizasyonu biz yapmadık.
Hulusi yollamadınız mı?
Aa, sen hangisi o kadın mı oldun sen?
Kadın.
Ben kralım şu an.
Hizmetkarlara hemen emir veriyorsunuz, sofrada yer açıyorsunuz.
Hemen bir yer açılsın ve kötülükler perisine hemen hemen bir tabak koyun.
Hemen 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 oturtalım bir yere hemen.
Kusura bakmayın lütfen buyurun lütfen.
Lütfen. Lütfen buyurun lütfen.
Ama kötülükler perisi küçük prensesin yanına gelir ve kundağı kucağına alır.
Ve benim de prensese hediyem 15. yaş gününde parmağına
Ve benim de prensese hediyem 15. yaş gününde parmağına ip batar batmaz ölmesi.
ip batar batmaz ölmesi.
İp mi? İp değil ki o.
İğne iğne.
İğne. <laughs> 15. yaş gününde iğne batsın ve ölsün, ölmesin, uykuya dalsın. 100 yıllık bir uyku olsun, uyanamasın.
Ya hanımefendi niye pislik yapıyorsunuz? Biz bizim soframızda size yer açarken sizin amacınız ne?
<laughs> Bana bak, seni...
Allah belanı versin.
Ha tamam, bir de babasının,
Tamam tamam, şaka şaka, bir şey vermesin vermesin, tövbe tövbe, Allah'ım şaka yaptım. Okan Bey devam, Allah, Okan Bey devam edin.
babasının.
Ve kötülükler perisi bir anda ortadan kayboluyor.
Puf.
Güzel başlayan gün kraliçenin hıçkırık sesleriyle son bulur.
Ya tamam, bir de sen çıkma başıma ağlama ya.
Aradan yıllar geçer. Güzeller güzeli prenses mutlu bir şekilde yaşayıp gidiyormuş.
La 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 la.
He gül gül. <laughs> Gül sen gül, 3 sene kaldı. Gül. <laughs> Sen gül gül.
La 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 la.
Kızım diye demiyorum, çok gerizekalı ya.
<laughs> Ay Şemsettin, bu çocuk niye böyle oldu? Senden oldu. Senden ötürü, senden ötürü, senden ötürü.
Kralla kraliçe kötü büyüyü çoktan unutmuşlar. Zaten ülke içinde ne kadar iğne varsa daha prenses bebekken yok edilmiş.
Aman ben unuttum gitti o olayı. Şimdi nereden hatırladım <laughs> bilmiyorum. Ama zaten iğneleri toplatmadıydık mı biz? Dıydık mı demeyeydim, iyiydi ki. <laughs> İyiydi ki. İyiydi ki ne oldu böyle bir...
Tamam. Tam da 15. yaşına bastığı gün prenses daha önce hiç fark etmediği bir kapı keşfeder.
Aa, burada bir kapı var. Bunun içerisinde ne var acaba?
Kapıyı açar.
Yaşlı bir teyze. Aa, o ne be? O ne? Hiç görmedim. Bir şeyler yapıyor iplikle. Ama o iplik ne? Ne yapıyor? Meraklıyım. İnsanın başına merak. Evet. <laughs> Cümleyi kuramayacağım. <laughs>
Evet, iğne batsın
Ay, iğne battı.
ve prenses hemen yere yığılır. Yıllar yavaş yavaş akıp geçmiş. Yakışıklı bir prens beraberindekilerle birlikte bu sarayın yakınlarından geçiyormuş.
Merhabalar kraliçem. Ben buradan geçiyordum ve sizi de ziyaret etmek istedim. İyisiniz, sağlığınız yerinde umarım.
Çok teşekkürler. İyi sen Antonio. Ama biliyorsun ki bizim küçük prensesimiz hala uykuda.
Ben Antonio değilim bu arada.
Uyanamadı. Ben Antonio muyum? Nesin? Sen Antonio değil misin?
Ben Muhittin ben.
<laughs>
<laughs>
Sen Antonio derken yani sen Antonio'sun anlamında.
Anladım da ben Antonio değilim, onu söyleyeyim arada dur.
Ne? Ay değil.
Ben Antonio muyum?
Tamam. Ben miyim Antonio? Hiç göstermiyor tipi.
Ne oldu kızınıza?
Yalnız var ya, kraliçe uyanmayınca anne var ya hakikaten biraz salağa bağlamış.
Kızım.
Kızınıza ne oldu?
Kızım uyuyor.
Evladım.
Uyandırmayayım o zaman ne?
<laughs> Değil mi?
Bağlasana mevzuyu.
Lan uyandı.
Salak. <laughs> Kızım uyuyor.
<laughs> Uyandırmayayım o zaman.
Gelemeyecek.
Kızım uyuyor, uyandır.
Saraya gelmiş kral ve kraliçe yıllardır uyuyan kızlarının başında nöbet tutuyorlar. Bir daha kızlarını konuşurken, koşarken göremeyeceklerini biliyorlarmış.
Diyordu aslında Muhittin.
Çünkü
Çok konuşuyordu bu kız. Saçma sapan konuşuyordu aslında bak arkadaşım.
Sus kadın sus. Sus. Sus artık yeter. Saçmalamayı da senden aldı zaten.
<laughs> Ama niye konuşurken kıza diyordun gerizekalısın.
Kapa çeneni, kapa çeneni, benim derdim bana yeter.
Uy ben nere?
Kızım! Kızım! Kızım kalk!
Ay sus kız uyanacak, sus
Kızım kalk! Kalk kızım, babana sarıl kızım. Baba ben uyandım de. Kızım ben artık uyumayacağım de.
Sana hiç yakışmıyor böyle yatmak, sessiz yakışmadı, yakışmadı. Uyku yakışmadı.
Ay bir de horluyor. Kızım kalk artık. Senin horultuna biz yatamıyoruz kızım.
Ya yeter, yeter, yeter.
Kızım benim nazlı kızım. Kızım.
ulan kralı kraliçeye bak, kendi rahatlarını düşünüyorlar.
Yıllardır uyku yüzü
Senin horultuna yatamıyoruz.
Kızım. Kızım benim aman.
görmedi.
Kızım. Kızım kalk yerine yat kızım.
Kızım eşek ölüsü gibisin. Kalkmıyorsun yerinde.
Ay yeter hadi gir.
Çünkü o uyandığı zaman kraliçe çoktan ölmüş olacakmış. Hizmetkarlar bir prensin geldiğini ve uyuyan güzeli görmek istediğini söylemişler. Prensi içeri davet etmişler.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Prens prensesi görür görmez aşık olmuş.
Aman tanrım. Bu ne güzel bir kız böyle.
Eğilip alnından öpmüş. Öpmesiyle kız uyanmış.
Tata.
Ay o ne biçim diş? Ay kapı kapat. Benim çok acil işim çıktı. Benim gitmem gerekiyor sevgili kraliçem, kralım, iyi günler.
Prens ve prenses evlenmişler. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar.
Hayır. Hayır. Evlenme teklif edecek.
Ama
Mutlu yaşamışlar. Evet.
Evlenme teklif edecek. Evlenmiyorum ya.
Abi evlenmiyor o zaman masalı bitiremiyoruz.
tam evlenmesin o zaman, ne yapalım?
Masal bitmez şapşal.
Ama zorla güzellik olmuyor.
Olmaz abi. Olmaz.
Evleneceksin.
Hayır olmuyor.
Olmaz. Olmaz. Masalı bitiremeyiz.
Evlenmem, evlenmem.
Tamam.
Tamam hadi.
Evet Doğancan, gözlerinin içine bakarak.
Kendi gözlerimin içinde tamam.
Hadi.
Hadi.
Ya evlenme teklif et.
Hadi evet.
Ay doymadı ya.
Bana değil oğlum. Önceye bakarak edeceksin.
Doymadım, doyamadım tekliflerine ben.
Ona dönüyorum zaten.
Bunların sayısını çıkartalım bence.
Kimseyi koyamadım.
Hadi.
Hadi.
Bir dakika ya, 15 yaşındaki kız.
18 oldu işte, kaç yıl geçti.
Çocuk dedin.
Oğlum 3 sene uyudu. 18
Hayır be, kaç
Ha tamam.
yaşında oldu.
yıl oldu?
Tabii bayağı uyudu yani.
Prensesim, benimle evlenir misin?
Hı. Ay, ay ben gülerim. <laughs>
Hadi bir cevap ver.
Evet.
Oldu, evlendik. Devam edin.
Evet, mutlu memnun yaşamışlar, bu kadar.
Sağ ol.
Evet.
Ne evet ne, evet ne. Evet.
Ne anlıyoruz bu masaldan?
Ay hiçbir şey anlamıyoruz artık. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi bir kere var ya, kralla kraliçenin davranışında böyle bir şey olabilir mi ya?
Ne yapsın adam?
Lan çocukları uyuyor diye mi?
Benle lanlı konuşmayın öncelikle. Bu bir. İkincisi uyuyor, ne yapsın? Ne yapsın?
Tamamen kendilerini düşünmeye başladılar ya kralla kraliçe.
E ne yapsın?
O da can.
Ya anne lan.
O da can ama mecbur.
<laughs> Ne yapsın?
<laughs>
Biri ömür boyu uyuyor, biri onun yüzünden uyuyamıyor yani.
Köylüye bağladı.
İki tarafta mağdur bu durumda yani.
Mağdurum da mağdurum.
Peki masalımız burada sona erdi arkadaşlar.
Ay ne olur bir tur daha devam edelim.
<laughs> Uyuyan güzeli perili köşke bağla.